Biyoloji şenliğimize hoş geldiniz. Çocuklarımızın yaptığı proje ödevleri, sunumları, geri dönüşüm robotu, besin piramidi, çevre kirliliği. Nasıl hocam? Açık büfemiz, öğretmenlerimiz. Eğleniyoruz. Güzel bir biyoloji şenliğimiz oldu.
Hocam hiçbir yere atmıyor.
Tamam bak. Konuşacak mı robotumuz?
Ama pili az.
Biyoloji şenliğimize hepiniz hoş geldiniz. Ben geri dönüşüm
Deha onu bile seni anlamaz. Şarkı söylüyor mu?
Ha, yapay zekadan dolayı çok bir böyle ne söylendiği anlaşılmıyor. Tamam, biz anladık seni. Sağ ol, sağ ol. Bütün dönüşümleri sana yaptıracağız. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Tamam. Gençler, biyoloji şenliğimize öncelikle hoş geldiniz. Geçen yıl başladık. Hoş geldiniz. Bir tane proje yapan öğrenci dedi ki, ismini vermiyorum, o kendini biliyor. Dedi ki hocam dedi, benim projemi dedi çöpe mi atacaksınız dedi. Ben dedim ki her emek kutsaldır. Kimsenin emeğini küçümsemiyoruz. İyi ya da kötü.
İyi ya da kötü, birinci ya da ikinci değil. Verdiğiniz, uğraştığınız tüm emekler için elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Vermedi Öğrenci benim.
Burada da bir sosyal şenlik olsun diye bir organizasyon yaptık. Katılımınız için de teşekkür ediyorum. Ama bazılarınız biraz daha böyle özendiler. Ders zamanında yaptılar projeleri. O yüzden diyoruz ki o projeleri motivasyon olsun diye ödüllendirmek lazım. Şimdi birincimizi çağıralım. İnşallah. Hadi alkış. İnşallah. Ufuk, sen de mikrofonu tut. Heh, ağzıma tut. Gel buraya. Kaçma. Burada biraz da resim çekelim. Öyle boş beleş hediye dağıtmak yok. Evet. Gamze. Gamze. Neredesin Gamze? Gamze. Gamze. Hadi bir alkış. Evet. Sen de geç buraya. Gel geç. Kaçma kaçma. Sonra bu arkadaşımız geleli bir hafta oldu. Ben bu projeler için 2 ay süre vermiştim. 2 ay boyunca uğraşmayanlarınız da oldu ama bir hafta içerisinde şöyle geri dönüşüm robotu yapan güzel, sükseli bir projemiz geldi. Göksu, seni alalım. Bravo! Tebrik ediyoruz. Sana da başlayalım. Sen de şuraya geç, sen de şuraya geç. Evet. Ahmet, Ahmet. Sen de şuraya geç. Şimdi teselli ikramiyelerini dağıtıyorum. Teselli ikramiyeleri. Zeynep. Urfalı Zeyno neredesin? Ona. Evet. Zeynep. Seninki biraz sakat oldu ama. Başka?
Ya hocam ben neredeyim? Ben de istiyorum.
Seninkini yarıştıramadım Seval burada.